Karmine Corp he? Hadi bakayım. Karşıda Fransız var. Gidiyor muyuz? Sen yürü bakayım evladım. Yürü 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 yürü.
Oha.
Yürü aslanım, yürü aslanım.
Su attı adam.
At bakayım. Su atmıyor, şey atıyor. Elindeki gitarı atıyor.
Aha, adamlar da bize geliyor. Bekle bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle.
Alırız ya. Burada daha mantıklı.
Aha. Aha.
Devam.
Bende nasıl kaldı? Devam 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 devam. Burası görmek istediğimiz senaryolar.
Kanka çıkalım.
Tamam.
Bir düşündüm artık gitsek mi diye.
<laughs>
Yok, gerek yok.
4 kill Vayne'lı da kaldı.
Yani.
<laughs>
Kanka burayı ittirip base atalım, ben de ayakkabı alayım.
Ama itemeyeceğiz ya. Ben iki tane pot bastım bir de ya.
Neden basıyorsun ki adam?
Ne bileyim, base atacağımızı düşünmedim. Aa, geliyor adam. Ha, ne yaptı bu? Tamam. Buna da vuralım. İlla normal zorunda değiliz hocam.
Hocam garip oldu burası biraz ama. Ben ne güzel gidecektim.
Tamam, W 2'ye hemen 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 2'ye rush. Beni 2'ye çabuk çabuk. Ağzına sıçtım seni, gel. Gel lan buraya. Aa!
Ölmeyeceğim mi bir de? Burada çekilmek sıkıntı biraz da Udyr'ı görüyoruz. Mundomuz kovalıyor Udyr'ı.
Kesti.
Güzel. Manyak karakter. Bizde daha çok tank var. Biz kazanacağız zaten arkadaşlar. Tank alan kazanıyor şu an biliyorsunuz. O yüzden gördüm.
Adro adro.
Kötü ama orası biliyorsun değil mi? Baya kötü yani.
Ama şifa attılar lan. Ama ben öleceğim. Ignite bastım, flash da bastım.
Ben atamadım flash'ı. Nautilus'un pasifi hiç gitmeyecektik. Çok kötüydü orası. Bak nasıl görüşü aldı Naut. Şu an kaybederiz kanka.
Son pikselden. Aha.
O otoyu nasıl yedik acaba?
Yani Wukong diyorum, şey geldi.
Ama o kili bari bırak be adam.
İkimiz de altıyız kanka.
O da olacak bence.
Devam et, devam et. Ultim de var.
Öldü.
Ne yapacağız?
Sylas geliyor. Sylas'a dönebiliriz.
Dönelim. Bu beni çekmeye geliyor. Kanka Zafer Ünlü oynayalım. Tamam.
Ah be, bir Q daha dönseydi.
Mundo gördü büyük oyunu. Aferin oğlum Mundo. 10 saniye bu arada.
Önümde 15 saniye.
Kanka öldüm. Ölmemişim.
Ben W bastım.
Kanka ne yapalım?
Biraz takas atabilirsin. Oha. Takas dedim, adam fight'a girdi. Gir gir gir, ultim var.
Güzel.
Oh. Adama yaklaşmam var ya, hayat kurtardı orada, gördün mü? Adama yaklaştım.
Hopladı mı adam?
Ultiyle hoplattım adamı. Stun yedi ya o sırada, vuramadı sana.
Güzeldi güzel. Ultim var dediğin için çok güvendim ya. Hiç şey yapmadım, ne yapmadım. İyi ki de öyle yapmışız.
Hı hı. Bu arada şu an Vahşi Hydra o kadar güçlü ki Adro.
Bir base. Alacağım ki bu oyun.
Çoğu zırh deşme eşyalarıyla biz baktık, böyle karşılaştırdık. Daha çok hasar verdiriyor, öyle diyeyim sana.
Kanka 100 gold bana hızlı buldurman lazım.
Bayağı fazla AD veriyor.
Ticaretten yollasana. IBAN yollayayım ben. Sen bir 100 gold at bana.
Kanka 250
Ben sana geri vereceğim kanka.
item olarak mı?
Ben sana geri yani asist paralarından çıkartırım.
<chuckles>
Teemo'ya? Teemo'ya bir daha bakılabilir. Ama mantarlıyor kanka her yeri. O bizi keser ya. Çok güçlü o. Biri gelse ölüyoruz.
Ama oraya gitmemiz lazım ama ya.
Kanka.
Adam Tamam, devam et. Devam et, devam et, korkma. Sana attığı için sende kalmadık. Devam et.
Kaçtın mı şu an sen?
Devam. Mid kule. Lan Adro.
Ya hocam ben ittiriyorum. İttirmiyorum yani. Basıyorum E'yi. Mana yokmuş. Mana yok kanka.
Şey sıkıntı.
Gel gel gel. Kanka.
Gidiyorum gidiyorum. Aha, buradan Nautilus geliyor.
Döndüm oraya. Döndüm oraya. Flash yoktu bunun.
Devam devam devam.
Bunu savaş dışı bıraktım.
Çok güzel.
Bir çıktım kanka.
Güzeldi. Çok iyi.
Sen Pix'te ol da. Heh. Ol kanka, atma ol.
Vallahi iyi ki bu eşyayı aldım ya.
<laughs> Hani orada ol. Şu an lazım olsa Pix'imiz yok.
Kule. Güzel vurur. 5 gold'u da alayım dedi. Udyr de orada, unutma.
Temiz.
Güzel.
Red'i alalım Eray. Biraz rahat. Yavaş oynayalım.
Aa.
Ultimi aldı. Okey alsın. Ama stun uygulayacak.
Gidelim mi? Navori bitti de benim. Bir gidelim mi? Kanka gitmiyoruz, gel.
Güzel tuttu. Devam devam. Kuleleri yok. Oha lan!
Lan bu kim?
Oha ben böyle bir bait görmedim.
Manyak mısın sen birader?
<laughs> Ben böyle bir bait.
Abi LoL mu oynuyoruz? Korku oyunu mu oynuyoruz?
<laughs>
Deli.
Vallahi deli kanka.
Yürüyemiyorum.
Kule vur.
Önce kule sonra Udyr.
Slowladım. Kestim onu.
Sonra yok inni. İnni base, inni base, inni base, inni base.
Çok temiz oynadık lan.
Kanka ellerine sağlık. Başta kaybettik. Kaybetme sebebimiz ne biliyor musun? Oraya yürümemiz bu arada Eray. Ha, bitmeyecek.
Ya ben yine gitmek zorundaydım da Mundo'nun... Aha Mundo. Öldü bizim Mundo. Tamam ölsün onlar, yapacak bir şey yok. Salmamız lazım biraz.
Artık çıkalım.
Çekerse ölürsün. Kız. Hashtag ejderi çıkıyor.
Baron'a koşuyorlar Eray. Baron gidiyor. Ejder'e git, Ejder'e git, Ejder'e git, Ejder'e git kanka.
Aa.
Ejder'e gel. Onu alamayacağız.
Okey, sadece Q'la çalacağım. Q'la çalacağım ya lan. Lux'ımız var. Aha. Ulan.
Biraz belli miydi?
400 canı gördük. Görsünler, hiçbir şey yapamazlar ki.
Udyr yok.
Yani.
Bot, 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 bot.
Seni öldürüyorlar.
Gel Eray gel, Eray gel.
Hı hı. Görmüyorlarmış.
Kanka görmüyorum.
Tamam, kapris yaptım onu. Devam et, devam et.
Görmüyorum yine. Buna vuruyorum. Onu da yakalarım, pasif var ya.
Güzel. Hız verdim. Hız verdim.
Ustam.
Yalnız Kai'Sa'nın o E'si neydi ya?
Hocam harbi ne güzel ya attı lan.
Yani ulti yani nasıl
Kaçamayacaksın. Vayne'den kaçılmıyor canım.
kaçılır?
Heh.
Ne?
Kaçılır mı diyor bak.
Ne?
Eray'ın R'yi gör.
<laughs>
Mantar var kanka. Pe Allah cezasını vermesin böyle çarın.
Artı bir. <chuckles>
Şuna bak ya. Harbi çok iyi oynuyor lan Kai'Sa. Harbi güzel oynuyor çocuk.
Kanka hayır, ben şeyi E'sini bence şansa attı bu arada.
O an V'ye pushlamak için mi bastı diyorsun?
Script gibiydi. Aynen, o sen Wave pushlamak için attı ama script gibi gözüktü yani çünkü.
Yani kazık atarı görünmez atıyorum. RQ çıkmışım. Tarayıcı basmadı bile Nautilus yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Yani beni görmeleri mümkün değil orada.
Evet. Aynen. Adam büyük ihtimalle şansa yani.
Adam dedi ki az atak speed gelsin. Lane'i ittireyim. Yanlışlıkla yaptığı şeye bak.
Aynen, o sırada. Yiyebilirsin. Arkandayım. Sıkıntı yok. Flash'ım da var. Yani yemle diyor bak bak. Olta at diyor.
Zor.
Hocam bu verdiğiniz son kararda.
Yavaşlattım. Tamam kaç biraz.
Oha. Oha kanka ne vuruyor bu karakter? Kimin ulti gitti?
Lux. Aha Teemo buradaymış. Oh.
Neredeymiş?
Tamam çıktı geri doğru. Bak burada. Ya Q'sunu attı ama.
Give de olabilir bu. Tarayıcı lazım. Oğlum. Aferin.
Adro.
Kanka. Kapatılsın ya. Teemo'lar kapatılsın arkadaşlar. Barona yürüsene dümdüz. Bombardıman alacaktım. Çünkü bunlar gerçekten Teemo'ya özellikle yaklaşmamam lazım. Q'sunu atana kadar. Belki uzaktan bir şeyler yapardım.
Kanka burada.
Sen niye ben tanklıyorum bunu? Manyaksın oğlum sen.
Devam et. Güzel. Orada görü... Neyse sıkıntı yok.
Pix atarız.
E'm var. Aynen Pix'im var. Ben diyecektim sıkıntı olurdu.
Bak şunu ben tanklamayayım. Arkadaş Mundo'sun.
Oo Adro. Devam devam devam. Korkuyorlar senden. Of oğlum ne dojlardı. Güzel güzel. Devam.
Görmüyorum.
La görmeden bunları mı yapıyorsun? Görmeden bunları yapıyorsun.
Lan ölsen de ölmeliydin. Ha?
Oğlum çok iyiydi.
Hayır.
Sylas E'lerini tutturamadı. Nautilus Q'larını tutturamadı.
Hocam dansöz dediğimiz olay. Bu arada mana dayanmıyor. Buna pratik zeka oynamam lazımmış benim. Harbi mana dayanmıyor.
Yani kaç kere Q atıyor.
Navori ile beraber çok oynağım kanka bu arada. Ben çok yakıştırdım arkadaşlar. Çok yakıştırdım bu Vayne build'ini. Denemenizi tavsiye ederim. Nash bu arada buradan. Bin buna, bin buna, bin. Bin buna, buna binin. Kanka Mundo satışı koydu galiba.
Ha gitti son anda.
Aynen öyle. Tövbe tövbe.
Bunda ya,
Bezle Eray, bezle.
Tamam, tamam.
Bezle.
Stun yemiyor ya. Ama tabii.
O adam delirmiş olmalı. Manayı fullleyeyim abi. Mana dayanmıyor. Shen ultimizi verdik. Bunlar ölecek Eray.
Lux ultisini de verdik. Ama sonuçta ölmedik. Güzel. Evet, okey oldu şu an.
Abi E de çok kısalıyor. E kısalınca rakipleri ittiriyorsun.
Ha orada fight çıkacak kanka.
Geldim ben.
Sen geldin nasıl kaçıyorlar?
Kanka kaçacak.
<laughs> Oo.
Oğlum kaçsana Kai'Sa, ben geldim. TCL geldi oğlum. Bu da kaçıyor. Hocam.
Bekle bekle. Şimdi totemle Teemo şey yapmıştır.
Aha kanka.
Totemlemiştir diyor.
Aha.
Beni mi stunladın? Pek iyi bir fikir değil galiba. Ben size vurayım abi.
Hı.
Ben size birazcık vurmam lazımmış. Öyle derler. 26'ya 5 West Diamond 4'e paket edip servisimizi sunalım.